Altınova'mızda az önce gördüğünüz çalışmalarla ilgili birçoğunu belki biliyorsunuz, bilmiyorsunuz ama en azından hatırlatmak istedik yaptığımız.
Çocuğum, bizi iyi çek ama. Başkanım da çektin mi? Teşekkür ederim. Merhaba. Ama çocuklar, çekin bakayım.
Oraya bakın ben de. Dur bilecek.
Beğendim. Böyle bir proje Altınova için hayırlı uğurlu olsun. Ha, bu bisikleti kendimizin, yani şey olarak kendimizin ama neticede buna torun binecek. Ben 78 yaşındayım.
Ama sen de bin yani.
Ben de binerim. Tabii biniyoruz.
Proje güzel inşallah çoluk çocuk kaza yapmaz. Bunlara şoförler dikkat ederse çok iyi olur.
Spor demek Altınova demek, Doktor Metin Oral demek. Türkiye'de bu ilk defa yapılıyor şu anda, hiçbir şey yerde yok. Türkiye'de ne illerde ne ilçelerde. Yani bir tanesi varsa ben bisikleti ona vereceğim. Çok teşekkür ediyorum Metin Oral'a.
Başkanımıza verdiği bu hediyeden dolayı çok teşekkür ederiz. Altınova halkı olarak çok mutluyuz. Teşekkürler başkanımıza.
Çok mutluyuz. Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Evet, bunu almak için gün sayıyordum. Çok istiyordum ve sonunda oldu. Her gün bununla spor yapacağım.